Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Ben sabah vakti ya saat 10-11 gibi Stuttgart'tan yola çıktım. Türkiye'de Kocaeli'ye gidiyorum. Şu ana kadar Almanya-Avusturya sınırını geçtim. Avusturya Macaristan sınırını geçtim. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Avusturya sınırında sadece baş selam verdiler. Yani hiçbir şekilde durdurmadılar, bir şey sormadılar. Macaristan sınırında ise pasaportumu aldılar. Pasaporta bakmadılar yalnız. Sadece işte Türk bayrağını görünce Türkiye'ye mi gidiyorsun diye sordular. Ben evet deyince ön cama bir tane transit sticker yapıştırdılar. Ama hiçbir açıklama da yapmadılar. Yani yolda durabilirsin, gidebilirsin vesaire filan. Bu sticker anladığım kadarıyla sadece transit bu logo olan, yani böyle yeşil bir lokasyon işareti olan bir sticker. Sanırım bu işaret olan benzincilerden benzin alabilmemiz için. Ya ben öyle anladım yani. İşte başka hiçbir açıklama da yapmadılar. Yol durumu yollar bomboş değil. Çok dolu da değil. Ama Almanya ve Avusturya'da çok fazla yol çalışması var. Macaristan yolu nispeten daha iyi. Mesela şu anda Macaristan'da tek yol çalışması, yani şu ana kadar tek yol çalışmasını burada şu anda denk geldim. Yani tesadüf oldu. Ama normalde Macar yolu hızlı gidiyor. Yani çok yavaş değil. Almanya'ya ve Avusturya'ya göre daha hızlı. Ama yani tesadüf oldu. Burada bir yol çalışmasına denk geldik şimdi. Ama nispeten Almanya ve Avusturya'ya göre daha hızlı yani. Daha da boş hatta, onu da söyleyebilirim. Gerçi ben mesela şimdi sol şeritten gitseydim daha hızlı olacaktı. Burada daldım, sağ taraftan gittim. Burada otobüs ve tırlar var. Yani şu ana kadar yolda hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Hatta kimse şu ana kadar bana ne maske sordu, ne korona ile ilgili bir şey söyledi. Herhangi bir direktif vermedi, uyarıda bulunmadı. Yani koronaya dair hiçbir şey görmedim de. Maskeli insan bile görmedim. Pardon, bir tane bir yerde kahve içmek için durduğum zaman içeri girerken, yani benzinciye girerken maske takıyorsunuz. Bir tek orada gördüm. Başka da hiç korona ile alakalı hiçbir şey görmedim. Şu anda yol iyi gidiyor. Budapeşte'ye 59 veya 69, biraz evvel tabela vardı. 59 veya 69 kilometre yolum var. Bugün gidebildiğim kadar gideceğim. Muhtemelen Sırbistan'a girerim diye düşünüyorum. Ben yani gidebilirsem Niş'e kadar gidip Niş'te yatmayı düşünüyorum. Eğer kendimi iyi hissedersem Bulgar'a da gidebilirim. Bilmiyorum, yani duruma göre.
Şu anda söyleyeceklerim bunlar. Yol durumu da bu şekilde. Ama yani korkulacak vesaire hiçbir şey yok. Yani yolda şu anda tek problem bu yol çalışmaları. O da özellikle Almanya'da ve Avusturya'da. Yani yolun bundan sonrasını bilmiyorum tabii ki ama Macaristan'da bir sıkıntı yok. En son Şubat ayında Türkiye'den gelmiştim. Şeyde bu yol çalışmaları orada da vardı zaten. Ama mesela Sırbistan'da, Bulgaristan'da yoktu. Oralar açıktı. O pilot tünelleri vesaire de açıktı. Yani muhtemelen şimdi buradaki şey de bitti. Yol çalışması da bitti zaten. Yani yolun açık olduğunu düşünüyorum. İleride tekrar bir sıkıntıyla karşılaşırsam veya karşılaşmasam da tekrar video çekip sizle paylaşırım. Allah'a emanet olun.